Arkadaşlar merhaba. Bugün 20 Mayıs Cumartesi ABD Pimlico'da 9 koşuluk bir program var. Bugün Triple Crown'un ikinci ayağı Preakness Stakes koşulacak. Son koşuda da o koşuya değineceğiz. İlk koşu 19.51'de birinci altılı ganyan ilk ayağı şartlı bir koşuyla başlıyor. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde bu koşu. 60 binlik bir şartlı koşu toplam ikramiyesi 5 numaralı Downtown Katy Jaime Rodriguez'le start alacak. Son 3 startında favori çıkmış çim pistte bu koşuları. Bu seneki tek startı 4 Mayıs'ta 1700 çimdeki 48 binlik şartlı koşuyu yaklaşık 4 boy kazanan 5 numaralı Downtown Katy 1.45.27 ile kazanmış favori olduğu son startını. Daha sonra 6 numaralı Tequilera Tyler Gaffalione ile start alacak. 3 grup bir koşuda start almış. Son startında üçüncülüğü var. 110 binlik şartlı koşuda. Ondan önce 54 binlik şartlı ve 25 binlik şartlı satış koşularında 1600 ve 1700 çimde iki tane ikinciliği var. Bundan önce de yine bir 56 binlik şartlı koşuda bir boy farklı 1700 çimde ikincilikleri olan bir isim. 4 numaralı Nicolar Luis Saez'le bu koşuya şans verdiğim öncelikli son isim. O da bu sene ilk kez start alacak. Geçen sene 1700 çimde boyun farkıyla bir ikinciliği var. Önceki startında, son startında Downtown Cat'in önünde kazanıyor. Yarım boy farkla 1600 çimde 1.36 19'da. Bütçeniz müsaitse 7 numaralı Amanis Image yazılabilir. John Velazquez'le 1100 çimde son startında ikinciliği var. Bugün 1700'ü deneyecek bu isim. Önceki startında da 1700 çimde yarım boy farklı bir üçüncülüğü var. 61 binlik şartlı koşuda 7 numaralı Amanis Imagine. İkinci koşu Chicklang Stakes koşusu. 3 yukarı 3 yaşlı İngilizlere mahsus. Grup 3 bir koşu 1200 kumda start alacak. Burada da 1 numaralı Havna Meltdown Luis Saez'le tek olur gibi gözüküyor. Koşu performansına bakalım. Koşu 200 bin dolarlık <clears throat> pardon bir grup 3 koşu. Havna Meltdown Luis Saez'le start alacak dedik. Bu sene iki kez start alıyor. Geçen seneki son startı 20 Kasım'da 1400 kumdaki bir grup 3 koşuyu bir boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. 1.21.68 derecesi favori olduğu koşu. Önceki startında yine favori çıkmış. 29 Ocak'ta 1400 metrede bir grup 2 koşuyu 1.5 boy farkla kazanıyor. 1.22.29'da. Son startında da Suudi Derbi'de grup 3 koşuda baş farkıyla ikinciliği var. Bugün bu grup 3 koşuyu kazanır hata yapmazsa diye düşünüyorum Luis Saez'le. Üçüncü koşu Galletoret Stakes koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde bir koşu.
100 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu. 5 numaralı Vergara Joel Rosario ile start alacak. <clears throat> Pardon, 5 Eylül'de geçen sene 2100 metre çimdeki bir listed koşuyu 2.14.95'te kazanmış. Aynı jokeyle son startında da bir grup 2 koşuda 1800 metre çim pistte bir boy farkla ikinciliği var 5 numaralı Vergara'nın. 1 numaralı White Beam Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. O da geçen sene 6 Ağustos'ta 1450 metre çimde bir handikap koşuyu kazanıyor. Son startında bir listed koşuda Amerika'daki ilk startında 1600 çimde boyun farkıyla bir ikinciliği var. 2 numaralı Sopran Basile da İtalya'dan gelen bir isim. Luis Saez'le start alacak. Son iki startında 2000 metre çim pistteki her ikisi de Grup 3 ve Grup 2 koşularda ikincilikleri olan bir isim. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı 21.49'da Dinner Party Stakes ile başlayacak. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 çimde bir grup 3 koşu bu da. Koşuya bakalım. Koşu 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu. Önceki startında Pegasus World Cup Invitational Stakes Grup 1 koşuyu yaklaşık bir boy farkla 1800 çimde 1.46.19'da kazanan Aton. Bu sene 28 Ocak'ta bu koşu koşuldu. Ondan önce de 1800 metre çim pistte 80 binlik şartlı satış koşusunu 3,5 boy farkla kazanıyor. 1.47.10'la. Bugün büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Bu koşuda Into Mischief yavrusu Michael Maker antrenörü 1 numaralı Aton Tyler Gaffalione ile start alacak. 4 numaralı Hurricane Dream Joel Rosario ile start alıyor. O da son startındaki 140 binlik üst grup bir şartlı koşuyu 1700 çimde 1.40.60'la 4,5 boy farkla kazanmış bir isim. 7 numaralı Emanuel Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Bu seneki ilk startı 4 Şubat'ta 1700 çimdeki bir grup 3 koşuyu kazanıyor Tampa Bay'de. Bir boy, iki, yaklaşık 2 boy farkla 1.39.25'te, daha sonra favori olduğu önceki startında da yine bir grup 3 koşuyu kazanıyor. Gulfstream Park'ta 4 Mart'ta 1700 çim 1.40.31 derecesi. Eğer bütçeniz müsaitse 3 numaralı Easter Javier Castellano ile yazmanızı önereceğim. Son isim 1600 çimdeki son startındaki 82 binlik şartlı koşuyu kazanmış bir isim. 3 numaralı Easter. 5. koşu Skip Stakes koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda bir listed koşu. Koşuya bakalım koşu.
100 bin dolarlık stakes koşu, listed koşu. 2 numaralı Begün'le başlayacağız. Javier Castellano ile start alıyor. Son iki startında 90 binlik şartlı ve listed 120 binlik listed koşuların ikisinde de yarım boy, bir boydan biraz fazla farklarla ikincilikleri var. 1300 ve 1200 bu koşuları. 3 numaralı I Am The Boss of Me, Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son startında 50 binlik bir şart satış koşusunu 1200 kumda 1.11.16 ile favori olduğu koşu kazanmış. Irad Ortiz Jr. ile start alacak bugün. 5 numaralı Francis Kokakin, Jevian Toledo ile start alıyor. Son startında 29 Nisan'da 1200 kumdaki bir Black Type koşuyu yarım boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu 1.11.95 derecesi. 1 numaralı Oksana aynı koşuda yarım boy farkla ikinci olan bir isim. Paco Lopez'le şansını deneyecek bugün. 6 numaralı Gunning Flavien Prat'la start alıyor. Bu seneki 3 startında 9 Mart ve 31 Mart'ta 1200-1100 kumdaki 104 binlik üst grup şartlı koşu ve şartlı satış koşularını 1.10-13 1200 kum, 1.04-43'te 1100 kumdaki kazandığı koşular. 9 numaralı Olivia Darling Jose Ortiz'le start alacak. Geçen seneki son startı ve bu seneki ilk startındaki 1200 kumdaki 25 bin 32 binlik şartlı satış koşularını kazanmış. 1.10.46, 1.10.84 dereceleri son iki startında da 1200 kumdaki Black Type koşuda ve 50 binlik handikap koşuda 1400 kumda ikincilikleri var son iki startında. Eğer bütçeniz müsaitse Vincent Chimont'la start alacak olan 8 numaralı Chitara'yı ilave edebilirsiniz diye önereceğim son isim. 6. koşu Jim McKay Turf Sprint Stakes. 3 yukarı İngilizlere mahsus diğer bir listed koşu. Koşuya gidelim. Koşu 100 bin dolarlık bir listed koşu. 1 numaralı Nothing Better'la başlayacağız. Horacio Karamanas'la start alacak olan. Geçen sene son startlarında bir 70 binlik şartlı koşuyu 1100 çimde 1.02.44 ile kazanıyor. Daha sonra bir listed koşuyu 1200 kumda 1.07.61 ile kazanıyor. Önceki startında bir listed koşuda 1000 çimde baş farkıyla ikinci oluyor ve son startında 80 binlik bir şartlı satış koşusunu 1200 çimde 1.06.80 ile 13 Nisan'da kazanan bir isim. 3 numaralı Artemus City Limits, Temple City yavrusu Michael Maker antren ediyor. Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Önceki startında bir grup 1 koşuda 5.liği, daha öncesinde de bir grup 2 koşuda 3.lüğü. Ondan önce de 10 Eylül'de 1200 çimde bir grup 2 koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. 3 numaralı Artemis City Limits'in. 10 numaralı Coppola John Velazquez'de start alıyor. 1100 çimdeki son startını 2 Mayıs'ta 1.01.95'te 80 binlik şart satış koşusunu 4,5 boy farkla kazanıyor. 5 numaralı Smoking Jay Tyler Gaffalione ile start alacak. Önceki startında 1000 metre çimde 4 Mart'ta 62.500'lük şart satış koşusunu bir boy farkla aynı jokey ile kazanmış bir isim. 8 numaralı Grateful Bread Sheldon Russell'la start alacak. Nispeten 3 grup koşularda start almış son startlarında ve bütçeniz müsaitse 13 numaralı Bir Kenman Flavien Prat ile bu koşuda önereceğim isimler. 7. koşu Maryland Sprint Stakes koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus bir grup 3 koşu 1200 kumda start alacak. Koşuya gidelim. Koşu 100 bin dolarlık Stakes koşu, grup 3 koşu. 10 numaralı Wonder Where Crack Is Sheldon Russell'la start alıyor. Son iki startında 55 binlik şart satış koşularında 1200 kumda her ikisi de baş farkıyla ikinci olmuş ve son startını bir baş farkıyla 1.09.99'da kazanmış. 8 numaralı Straight No Chaser John Velazquez'de start alacak. 1200 kumdaki son starttaki 50 binlik şart satış koşusunu 7 boydan fazla bir farkla kazanmış bir Spicer yavrusu favori çıkmış son iki startında ve 7 numaralı Nakatomi Tyler Gaffalione ile üst grup koşulardan bu grup 3 koşuya geliyor diye söyleyebiliriz. Son startında 300 binlik bir grup 3 koşuda, ondan önce de bir 150 binlik grup 3 koşuda üçüncülüğü ve dördüncülüğü var. Malibu grup 1 koşuda da 1400 kumda geçen seneki son startında bir dördüncülüğü var. 8. koşuya geldik. James Murphy Stakes koşusu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus listed koşu. Koşuya bakalım. Koşu 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir listed koşu. 9 numaralı Nairok'la başlayacağız. Flavien Prat ile start alacak olan. Geçen sene bir grup 3 koşuyu 1200 çimde kazanıyor. Daha sonra bir grup 1 koşuda üçüncülüğü, listed koşuda üçüncülüğü ve son startında grup 3 koşuda 1700 çimde bir boy farklı ikinciliği var. Son iki startında favori çıkmış bir isim. Kariyerinin 3 startında 1700 çimdeki Maiden ve Black Type koşuları kazanan isim 8 numaralı Wonderful Justice, Luis Saez'le şansını deniyor bugün. 1700 çimdeki dereceleri 1.50-16, 1.49-19. Üçü de bu seneki startları. Bir de 1 numaralı Fantastic Again John Velazquez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Geçen seneki son startında 1600 tapetadaki şart satış koşusunu 5.5 boy farkla 1.37.25'te kazanıyor. Daha sonra bir Black Type koşuyu aynı pist ve mesafede 1.37.05'te kazanıyor. Son startında bir grup 3 koşuda üçüncülüğü var.
Geldik son koşuya, Preakness Stakes koşusu. Triple Crown'un ikinci ayağı, 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir grup bir koşu, 1900 metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 1,5 milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. Burada 3 numaralı Mage vardı. Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. 6 Mayıs'ta 2000 metre kum pistteki Kentucky Derby'yi, grup bir koşuyu Javier Castellano ile bir boy farkla kazanıyor. 2.01 57 derecesi ki bu da Triple Crown'un ilk ayağı. Bugün Triple Crown ikinci ayağını kazanmak için varını yoğunu ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Rakip olarak 8 numaralı First Mission vardı. Luis Saez'le start alacak olan, ancak erken bir şekilde yarıştan çıkarıldı. Sol arka ayağındaki bir problemden dolayı. Bu iki ismi önerecektim. Bu isim diskalifiye, yani yarıştan çıkınca 3 numaralı Mage'de karar kıldım tek olarak. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Az önceki bilgilere ilave olarak da xpracing.com'a girdiğinizde yabancı tahminciler başlığını göreceksiniz. Üzerine tıkladığınız zaman bugünkü koşulara ait 20 Mayıs yabancı tahminciler Cali Francois ve Naomi Docker'ın yorumlarını, daha doğrusu seçimlerini göreceksiniz ekranda. İlk birinci altılı ganyanı 5. ve 10. koşular, ikinci altılı ganyanda 8 ve 13. koşular oluyor. Seçimler ekranda gördüğünüz gibi bu yabancı şahısların. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 5 numaralı Downtown Katie, 6 numaralı Tequila, 4 numaralı Nicolar ve 7 numaralı Amanis Image. İkinci koşuda 1 numaralı Havna Meltdown tek olur gibi gözüküyor Luis Saez'le. Üçüncü koşu 5 numaralı Vergara, 1 numaralı White Beam, 2 numaralı Sopran Basilia, İtalya'dan gelen isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan. İlk ayağı 1 numaralı Aton, 4 numaralı Hurricane Dream, 7 numaralı Emanuel ve 3 numaralı Easter.
Beşinci koşu 2 numaralı Begin, 3 numaralı I Am The Boss of Me, 5 numaralı Princess Kokachin, 1 numaralı Oksana, 6 numaralı Gunning, 9 numaralı Olivia Darling ve 8 numaralı Cheetara. 6. koşu 1 numaralı Nothing Better, 3 numaralı Artemus City Limits, 10 numaralı Coppola, 5 numaralı Smoking Jay, 8 numaralı Grateful Bread ve 13 numaralı Beer Can Man. 7. koşu 10 numaralı Wonder Where Craig Is, 8 numaralı Straight No Chaser ve 7 numaralı Nakatomi. 8. koşuda da 9 numaralı Nairok, 8 numaralı Wonderful Justice ve 1 numaralı Fantastic Again. Son koşuda da Triple Crown'un ikinci ayağında 3 numaralı Mage koşuda şans verdiğim tek iki isim Javier Castellano ile. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonunu tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Aynı zamanda abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum.